Neredeyiz? Gördüğünüz gibi o meşhur Önsen Köprüsü diyoruz ya. Günlerce haber yaptık. İşte buradayız. Yine Önsen veya Kurtlar'dan inanılmaz telefonlar geldi. Geldik buraya. Arkamda görmüş olduğunuz büz kırılmış, tehlike arz ettiğini söylediler. Dediler ki Kanal Maraş ne olursun gel buraya. Allah göstermesin. O büz kırılıp üstteki yol çöktüğü zaman buradan gelip geçen araçların olası bir kazası ortaya çıkacak ve biz de geldik. Gerçekten büzün kırıldığını gördük. Oradan yani bizim meşhur Önsen Köprümüz üstünden araç geçen ve görüyorsunuz şu yoldan geçen araçları da tozun içindeler. Hani asfalt dökülmüştü? Hani bura asfaltlanmıştı? Günlerce konuşuluyordu. Sayın Hayrettin Güngör, tozun içinde hani asfalt? Hani nerede bu asfalt? Gelin bir yolu bir görün bakalım, yaptığınız asfaltları bir görün bakalım. İşte yapılan büz kırılmış. Allah göstermesin bir araç içine düştüğü zaman ne olacak? Kim verecek bunun hesabını? Kanal Maraş haber yaptığı zaman suçlu. Sizin gibi yetkililer adı hizmet olduğu üzere hizmet yapıyoruz diyerek işte halkı tozun içinde bırakmışsınız. Nerede bu asfalt? Çukurlardan geçilmiyor. Araçlar gelip gidiyor, çukurlardan geçilmiyor. Bu büz gerçekten çok tehlike arz ediyor ve bir an önce bu büzün değiştirilmesi gerekir. Olası bir yüksek tonajlı bir araç geçtiği zaman o büz kırılır ve arkasından gelecek küçük araçlarda o büzün içine düşer. Bunun da hesabını nasıl vereceksiniz onu da bilmiyorum. Evet, Kanal Maraş yine geldi. Önsen Köprüsü'nü Kahramanmaraş için çekti. Yetkilileri uyarıyoruz. Bir an önce burada sözüm ona büzleri koyarak üstüne geçiş yolu yaparak köprü yaptık diyerek halkı kimse kandırmasın. Halk her şeyi görüyor ve asfalt döktük diye de kimseyi kandırmayın. Gelin burada bu rezaleti gözlerinizle görün.